Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Slot Merkezi'nden Çetin. Bugün sizlerle birlikte dostlar Sweet Bonanza'mıza 3200 lirayla alımla başlayalım. Ana kasamız 5000 lira abi. 5. denemede devam. İkinci denemede çok güzel yere geldim ve sonra bir anda böyle tak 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 yamulmaya başladık ama sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ümidim var abi hala. Yani en azından bir şeyler gösterdi. Devamının geleceğini ümit ediyorum. Olacak ya. Olsun amına koyayım yani. Hani ağzımı bozmak istemiyorum, affedersiniz ama olsun be artık. Ha Sweet? Yapmaz mısın bize bir güzellik oğlum? Bence yaparsın. Olur. Olur olur olur. Fena değil, fena değil. İyi bir başlangıç. Devamını getirir abi. Güzel. Dostlar bu arada hepiniz hoş geldiniz abi. Ben gene abim dedim ya. Ağzıma yapıştı anasını satayım şu kelimede. Neyse. Hadi bakalım abi. Ufak bir ara verdim. Tekrar geri geldim. Eğer öncekinden biraz farklı bir hale gelmişse çok daha iyi olur. Yani evet ileriye taşıdı ama tam yükseltmeye başladığım zaman da bir anda ay o nasıl ekran be? O nasıl ekran be oğlum? Tam ilerlemeye başladığımız anda abi tık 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 kesiliyor. O yüzden hani şu ilk bonusun ödemesine bakarak aldanmak istemiyorum. Yani göreceğiz. Göreceğiz. Kimin göreceğiz ya. Göreceğiz. Bak. Mavi. Bir tane düzgün çarpan lan. Oğlum bir tane düzgün çarpan lan. Bir tane lan. Vermiyor namussuz. Güzel bir çarpan vermiyor namussuz. Bu arada dostlar eğer video hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Şuraya bir çarpan ver artık amına koyayım ya. Ver şuraya bir tane düzgün çarpan. Oğlum. Lan 7 kalp ya. Çarpanı da siktir ettim. Lan oğlum kalbi ver bari. Aa, kaçırdı ekrana bak ya. Telafi eder mi bura? Eder bu arada. 2x'te bırakmazsa, düzeltiyorum 10x'te bırakmazsa telafi ederdi. Telafi ederdi de. İyi, o kadar kötü çarpanlara rağmen takla kazançlarının iyi olması abi her türlü ödemeyi veriyor da. Dur bakayım. Ne etti şimdi? 13.000, 2000 orada 15.000. Tamam. Yavaştan yükselelim bir tur daha. Henüz daha abanmayalım. Bir anda abandığımız zaman oyun kendini çok çabuk kitleyebiliyor. Hazır güzel başlamışken sonraki tura saklayalım abi. Bir tur daha böyle. 4800'den devam. 3. bonusta. Güzel ekran. Mor verirsen çok daha tatlı olursun. Mor verirsen çok daha 6. Okey, fena değil. Fena değil. Erik de 7'deymiş bu arada.
Hadi lan. Böyle bırakma. Hadi oğlum. Oynamaz. Burayı oynamadı. Dur bakalım ya. Ne yapacağı belli olmuyor abi Sweet'in. Tek seferde de patlatabilir. Tek seferde patlayabiliriz. Ama şu 2x'i artık salsan ya. Sembol kapatıyorsun ya. Vallahi ekranı kilitliyor 2x ya. Bırakmıyor ki devam etsin. Ay. Ay ya oğlum 31 çarpanı buraya verecektin derken. Çarpanlarla ilgili ufak bir sorunumuz var. Evet. Çok güzel takla kazançlarını kaçıyor da. Aa bak şimdi atladım. Anasını satayım bak. İki defa söyleyince aklımda kalmadı. Bir arkadaş sormuş ya, tüyo muyo yok mu abi bu işin oluru yok mu, bir mantığı yok mu falan. Yok kardeşim. Şaka şaka. Ya tüyoluk bir durum yok aslında abi. Tüm olay şansta kalıyor. Yani hani daha önce yorumlarda cevap verdiklerini de bilir yani. Ben günde 15 defa yatırım yaptığımı biliyorum. Abi vermedi mi vermiyor. Ne yaparsan yap. Yani bu oyunlar öyle bir garip bir hal ki yani isterse 1 lirayı 1000 lira yapar. İsterse 100 bin lirayı 1 lira yapar. Tamamıyla şans. Senin burada yapabileceğin sadece alacağın riski azaltıp yükseltip ona göre harekete geçmek. Kanka çarpan vermeyeceksin değil mi? 2x. Mesela. Mesela. Olsun, kasayı aldık en azından da. Dediğim gibi tüm mesele aslında şansla bitiyor. Onun dışında senin yapabileceğin hani alt limitini ve üst limitini belirleyip ona göre oynamak ya da sana zarar ettirmeyecek, yani seni rahatsız etmeyecek, kaybettiğin zaman üzülmeyeceğin rakamlar oynamak. Yani adam gelmiş diyor ki abi gaza geldim, 500 lira yatırdım, kaybettim, şimdi ne yapacağım? Güzel kardeşim, 500 lira seni rahatsız ediyorsa oynamayacağım 500 lira, 100 lira oynayacaksın. O da seni rahatsız ediyorsa oynamayacak. Abi bu tarz oyunlar herkese göre değil zaten. Yani insanlar doğuştan şans miktarı değişkenlik göstererek doğar zaten. Yani kimisi ağzında gümüş kaşıkla doğar. Kimisi sürekli bütün ömrü boyunca çalışmak zorunda kalır. Başkasının ağız kokusunu çekmek zorunda kalır. Yani potansiyeli yüksek, yüksek bir potansiyele sahip. Hani bıraksan önünü açsan neler yapacak ama yani adam hayata zaten 1-0 geriden başlamış. Niye? Şans. Şans abi. Hani o prangalardan kurtulmak mümkün mü? Elbette mümkün ama sonuç itibariyle şans. Her şey şansla bitiyor ya. Ya bu hayatta yeter ki şansın olsun. Vallahi bak. Gerisi bir şekilde hallolur ya. Yani aptal olsan bile şansın varsa bir şekilde hallediyorsun. Çok değil. Biraz kafanı kullanırsan şansın da çok iyiyse bir şeyler yaparsın da diğer türlü yani ne kadar iyi oynarsan oyna, ne kadar paran olursa olsun, ne kadar zeki, bir sike yaramaz abi. Şansın yoksa hiçbir sike yaramaz.
Kısacası olay bu. Hemen toparlayarak tek cümle indireyim. Seni zarar ettirecek rakamlarla oynamayacaksın. Oynayacaksan bile alt limitini üst limitini belirleyerek oynayacaksın. Yani seni ne tatmin edecekse orada çıkacaksın. Çünkü bazen açgözlülük yaptığın zaman kazanabileceğinin potansiyelini oyunun sana açıklıktaki vereceği ödemeyi de kaçırırsın. Bu. Tüm olay bu. Neyse oyuna odaklanalım abi. Bu arada yerimize sahip durmuşuz ha. Ben direkt rastgele bastım ama yerimize sahip durmuşuz. Çarpanlar da ufaktan bir açıldı gibi. Ufaktan bir şans var. Bir de bu arada bir şey diyeceğim bak. Bir iki tane kanal gördüm. Benim videonun kapaklarını, videoları direkt indirip kendileri paylaşan. Oğlum salak salak şeyler yapmayın ya. Yapmayın, yazıktır. Kendinize yazıktır. Vallahi bak. Gerek yok. Neyse. Neyse o topa hiç uğraşmayalım. Çoluk çocuk işler. Son tur gelen uzatma. Öder mi? Öder. Ödesin. Okey, dert değil, dert değil. En azından kar yazdı abi. En azından kar yazdı, zarar yok. Burayı da kaçırmasaydın iyiydi. Peki. Ne yapalım, 18'e mi çıkalım? Geldi ya zamanı. Geldi geldi. Geldi abi. Hadi bakayım. Yani çarpanlar şu ana kadar bizi sıkıntıydı. Çarpanlar güzel olsa ya aslında çoktan kasayı 50 bin 60 bine çıkarmıştık da sürekli çarpanlar önümüzü kesip durdu ya. Bir tane düzgün çarpan yakalayamadık iyi bir takla kazancıda. Baksana çarpana. 180 liralık oyunda 90 lira takla kazancıda 3x atıyor ya. Oyna burayı. Çarpan aldanma, oyna sen. Oyna. Güzelsin. Bir çarpan da atarsan. Peki. Kafi kafi. Takla kazancı güzel. 5 tane 6 tane de olsa güzel bir çarpanımız var sonuçta. Kasayı tek de verir abi. Fena değil, fena değil. Halen daha şansımız var. Oyun fena durmuyor. Hani şuraya oynasa çok daha tatlı olacaktı da. Çorba gibi ekran anasını satayım. Hepsi birbirine girmiş. Ay. Tek tur mu? Gerçekten mi? Olur. Olur, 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 olur abi, olur. Okey, okey. Okey. 31 bin lira. 39 bin etti. Abi. Yani 35'i çıkarsak 4000 lira kasamız kalır ama hadi bakalım. 6'ya gitmeyiz umarım. Ben bir de anlatmak istemiyorum bunları.
Hadi. Hadi oğlum. Hadi. Evet. Tek mavi. Tek mavi geldi. Güzel. Bir tane daha düzgün çarpan verirsen. Muz muz muz. Çarpan. Çarpan, bir çarpan daha. Okey. Güzel. Güzel abi. Güzel. Olur. Kurtulduk. Tamam. <laughs> Ay ay. Vallahi bir an 1050 lirayla kapatacağız zannettim ya. Tamam. İçeride 5000 lira var ama en azından batmadık. Öyle düşünelim. Ana kasaya geri dönmedik. Ama gerçekten mi? Neler mi? Oh! Oğlum! Anan, anan. Anan kanka. Anan. Anan ya. Vallahi anan ya. Vallahi anan ya. Sabahtan beri düzgün çarpan arıyoruz amına koyayım. Sabahtan beri bak. <clears throat> Okey ya, tamam. Geçti geçti. Bir daha yakalarız ya, bir daha yakalarız. Bir defa daha bir tenhada sıkıştırdım ağzına sıçtım ben bu oyunu. Evet. Güzel. Üzüm. Okey. Onun yerine çarpan geldi de bir şey diyeceğim. Bu kalpler <laughs> bir tık canımı sıkmaya başladı ama neyse. Olur. En azından yeşil üstüne düşeni yapıyor ya. Güzel. 200x abi, 70 bin lira para. Devamını getirirse. Bu arada çarpanlar düzeldi ha. Harbi diyorum, çarpanlar güzelleşti ya. Fena değil. Çok iyi bir durumda değil ha. Amına koyayım, bu nasıl kaldı ya? 72 bin, 83 bin. Abi bir kere daha 35 bin basalım. Ondan sonra ödeme durumuna göre yükseltelim. Ya 45 ya da 50 binden vuralım ama güzel bir şeyler versin. Hani en kötü 25 bin vermesi lazım ki kasamıza biraz paramız kalsın. Devam edebilirim. Düşsek bile dert değil. Yeteri kadar. Evet. Yeteri kadar bize bıraktığı sürece zarar dert değil abi. Bir zarar okey. Yeter ki böyle 2 tur, 3 tur böyle peş peşe önünü kesecek zarar ettirmesin, yoksa şansımız kalmaz. Yani şu değil mesela. Bu değil. Anlatabildim mi değil? Bu değil amına koyayım ya. Bu hiç değil ya. Okey. Max. Go. Yapıştır gelsin abi.
Hadi. Hadi oğlum. <coughs> Evet. Maviye de çarpan. Çarpan bak, mavi de geldi. Karpuz da geldi sonra. Çarpanı vereceğim mi? Çarpanı vereceğim mi artık? Amına koydum. 2000 takla kazancı ya. Aa, 8 çarpan atıyor ya. Buraya da bari amına koyayım. Güzel. Üzüm. Mavi, muz, çarpan. Bak düzgün mü çarpan? Muz. Güzel de abi bu çarpanlar şaka mı ya? Lan oğlum bir tane lan. Lan amına koydum bir tane ya. Bir tane düzgün çarpanlar. İnanılmazsın ya. Abi çok güzel takla kazançları geliyor be. 6 tur var daha. Hadi oğlum. Kasa 92.000 tamam. Karpuz güzel. Abi. Şu mavi gelse çok daha tatlı olacaktı da. Yani şuradan var ya. Deli dehşet ödeme alabilirken yani o kadar çarpan eksikliği yaşadık ki. Hani 6 tane çarpan mı 5 tane mi ne var ekranda? Yani topla kaç ediyor? Bir tane 10 yere bir tane versen. Bir tane la. Bak. Bak. Ver. Üzüm de geldi kanka. Çarpan ver. Ya amına koyduğum 2-2 atma şunu ya. 2-2 3 tane la dede mi oynuyoruz oğlum biz? GTF'nin post mu bura? Ne yapıyorsun ya? Vay amına koyayım ya. Dünyaları kaçırdık şu ekranda be. İnanılmaz. Kaçan ekranlara bak. 3 tane 2x atıyor pezevenk. Ver. Bir tane daha ver. Ver oğlum. Lan önceki sefer bu kadar tilt olmadım ya. Okey. Sakinleşelim. Okey. Sakinleşelim abi. Sıkıntı yok. Oyun bir şekilde ödüyor. Her ne kadar çok güzel yerleri kaçırmış olsak da bir şekilde oyun kendini oynatıyor yani amına koyayım. Yani veriyor, bir şeyler veriyor. Her türlü ödüyor da potansiyelini vermiyor. Hakkı olanı vermiyor. Neyse. İyi tarafından bakalım. En azından zarar ettirmiyor. Güzel kar veriyor abi. Yani aldığımız riske değiyor. 50 bin liralık riske değiyor. Öyle düşünelim. Her ne kadar çok daha fazlasını alabilecek olsak da enti diyelim.
Oynanmayacak gibi sanki buraya ama. Yo, çarpan verirse çok güzel oynar aslında burayı. 6'ya 3. Çarpana nazar değdi bu arada. Vallahi. Ya 10.000 lira aldık ya 35 bine. Orada film şeridi koptu ya. Takla kazan zirveye çıktı. Çarpan çöp oldu. 44 bin. Tamam. Dert değil abi. Böyle zararlar dert değil. Yeter ki hani böyle 2 tur 3 tur peş peşe 1000 lira, 3000 lira, 5000 lirayla göndermesin. Tadımız kaçmasın abi. Tadımız kaçmasın, kasamız çok güzel. Evet. Hadi oğlum. Yapar mı lan? Az önceki bonusun vibe'ını aldım şu an ha. Sanki az önceki bonus gibi olacak. Yani 35-40 bin lirayla falan çıkacağız. Hadi oğlum be. Kitleme kendini ya. Kanka yapma işte şunu ya. Abicim yapma. Biraz zahmet mi etsem, biraz uğraşsam mı? Hani bir şeyler mi göstersen ya? Biraz oyna amına koyayım ya. Ulan itekliyoruz oyunu resmen. Vallahi itekliyoruz ya. Bir kere güzel ödeme veriyor ya. Bir anda kendini kilitliyor. Şuna bak, bir kere 50x'e kaldık. O da zaten yanındaki çarpan nokta 80x'e yakın bir şeydi. Ay. Ay. 3, 3, 6, 8. 20. Bir tane versen yeterdi. Mavi de kalmazdı öyle. İyi. İyi. Oyun bozulmadı abi. Kendine geldi. Sıkıntı yok derken. Yok yok, sıkıntı yok. 5 turumuz var daha. Bozulmadı ya. Bir şansımız var hala. Hadi oğlum. Hadi. Amına koyduğum hadi. Nazara mı geldin? Hemen mi kilitleniyorsun ya? Ne yapıyorsun? Bizi mi hissediyorsun? Dinliyor mu be? Allah Allah. Pragmatik dinliyor değil misin şu anda? Evet. Çarpacağım mı? Çarpacağım mı bir tane daha? Erik. Kanka. Çarpma ya. Çarpma. Biz 18x'e de iş yaparız. Sıkıntı yok. Biz onunla da yaparız ya. Lan! Lan! Erik! Ananı sikeyim üzüm! Karpuz sana! Karpuz çarp bir şey. Okey lan! Güzel! Güzelsin amına koyayım ya. Sonunda ya anasını sikeyim iki tur böyle ağzımıza sıçtın geldin güzel verdin lan. Güzel. Ya. Sonunda sonun Okey. Okey, okey, okey. Tamam, olur. Ay, ay. Oy, okey. Güzeliz abi. Çok tatlıyız. 263 bin lira demek. Kasa 312 bin. Şimdi asıl kritik nokta burası. Oyun açıldı mı? Yoksa az önceki gibi peş peşe zarar mı ettirecek? Ben diyorum ki her türlü riske de en kötü alt limiti 200 bin, 200, 200 bin yapalım. Aynen aynen aynen. Yani iki tur zaten peş peşe vermez, sonrasında hiçbir türlü vermez. Ama her türlü oynamaya devam edelim abi. 50 bini hiç bozmayalım. Peş peşe vurmaya iki tur ya da 3 tur daha vuralım. Duruma göre kaçıp kaçmayacağımızı kararlaştırırız. Şu an her türlü zaten mükemmel bir durumdayız abi. 262 bin lira kasamız oldu bile. Yeter ki oyun yamulmasın. Devamını getirsin. Açıldı diyelim. Bak geçen kaçtığıma bin pişman oldum abi. Son tur böyle kalpleri patlatmıştı geçen günde. Kaçtığıma bin pişman oldum. Bu sefer o pişmanlığı yaşamak istemiyorum ya. Bu sefer de kaçmadım diye pişman oluyormuşum değil mi? Ya ya. Ya ya ya. Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok, öyle bir şey. Yani mesela normalde şimdiye çoktan çıkılması gerekir. Ama alt limit üst limit meselesi abi. Ben geniş bir insan olduğum için kanka. 20 çarpan. Olur. 35 bin, 8 bin de orada var zaten. Tamam. 41 bin lira okey. Ama 2x'ler bugün bir başımıza bela oldu ya. Oğlum biz bu iğrenç çarpanlara rağmen çok güzel ödemeler alıyoruz ha. Hoş gerçeği sadece bir ekrandan kurtardık da. Yine de iyiyiz la. Okey, zarar yok. Kar var mı? Kar var mı? Ufak da olsa var. Olur. Tamam. Son bir kez daha. Verdi verdi. Vermedi direkt kaçalım abi. Oyun kendini kilitlerse. Yani gerek yok. Peş peşe 2 tur 3 tur zarar yemenin hiçbir mantığı yok. Her halükarda 264 bin lira kasamız var abi. Dejavu oldum lan. <laughs> Chat bu arada. Bir an yayında olduğumuzu zannettim ya. Ah lan. Muz. Çarpan. Çarpan. Kanka düzgün bir çarpan. Güzel. Güzel. Çok güzel. Ver oğlum oradan paramı. Güzel. Tamam. Kârla çıkıyoruz abi. Her türlü kârla çıkıyoruz son bonusla. Ne diyecektim lan? Unuttum. Neyse.
Bura oynar mı? Oynar bu arada. Kanka burayı çok da güzel oynarsın ya. Bir tane daha çarpan verirse görecektik kimin daha büyük de. Okey tamam. <laughs> 105 bin lira. 264 diyor orada. Belki biraz da burada. Ver oğlum. Mavi de ver. Çarpan da ver. Ay güzel güzel. Güzel abi. Güzel. 150 bin de buradan. Hesaplayamadım ama kafam durdu. Ay son tur öder misin la? Kanka. Lan oğlum. Lan oğlum bir ay. Okey lan. 22 bu sefer güzel kurtardı abi. Olur. Ver. Ben amına koyayım çıkıyoruz hadi. Abi ben kaçıyorum. Daha bir dakika bile durmam. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın abi. Yorumlara da 3 süresi bıraktım. Eskileri de zaten yayınlarda vereceğiz, haberiniz olsun. Sonraki videolarda ve yayınlarda görüşene kadar hepinize bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.